Benim bel fıtığım zaten daha önceki yıllara da dayanıyor. Bacağıma doğru yayılan ağrılar oldu. on dakikadan sonra yürüyememeye başladım. Yürümek, yüzmek, bir de evde iş yapabilmeyi, yemekler yapmayı istiyorum. Nazide Yüksel, altmış yaşındayım, Bursa'da yaşıyorum. İki ay önce fark ettim. Özellikle geceleri ağrılar vardı. Daha çok ayakta dururken, mutfakta örneğin iş yaparken, ayakta dururken kalçam ağrıdı. Bacağıma doğru yayılan ağrılar oldu. Yürüyüş yapabiliyordum. Artık on dakikadan sonra yürüyememeye başladım. Ağrıdı çünkü bacağım, kalçam. Geriye dönmek zorunda kaldım. Psikolojik olarak ağrı zaten hoş bir şey değil. Bir market alışverişi, pazarı, bunları yapmamak kötü bir şey tabii ki. Benim bel fıtığım zaten daha önceki yıllara da dayanıyor. Dikkat ediyordum ama şimdi iyice ortaya çıktı. Daha sonra işte doktora gittim.
Hastamız bize belden başlayıp kalçasına ve bacağına yayılan şiddetli ağrı şikayetiyle başvurmuştu.
M R film çekildi. Belden enjeksiyon yapıldı. Birkaç gün fizik tedavi uygulandı. Ağrı kesici iğneler yapıldı. En son on gün önce bacakta güç kaybı oldu. Tekrar o kontrole gittiğimde sonra ameliyata karar verildi.
Hastamıza öncesinde ilaç tedavileri uygulandı. İlaç tedavilerinden fayda görmemesi üzerine bazı epidural enjeksiyonlar uygulandı. Bu tedavilerin hiçbirinden fayda görmeyince, sonrasında da güç kaybı ortaya çıkınca cerrahi kararı aldık.
Yakınlarım önerdi, araştırdım. Burayı biliyorum, doktorları biliyorum, Yunus Hoca'yı biliyorum. Onun için hiç kaygı duymuyorum yarın için. Çünkü sonucun ne olacağını tahmin edebiliyorum ben. Yürümek, yüzmek, bunları rahat yapabilmeyi çok istiyorum. Bir de evde iş yapabilmeyi, yani yorulmadan yemekler yapmayı istiyorum. En çok da yürümeyi istiyorum.
Tam kapalı bel fıtığı ameliyatı tekniği, diğer ismiyle endoskopik omurga cerrahisi tekniği, sadece sekiz milimetre uzunluğunda tek bir kesi yapılarak yumuşak dokulara, kemik dokulara zarar vermeden ameliyatı tamamlamak mümkün. Hastamızın şu anda durumu gayet iyi. Genel anestezi almış olduğu için bir gece yatırmayı tercih ettik. Aslına bakarsanız genel durum itibariyle aynı gün taburcu olabilecek durumda. Yarın hastamızı taburcu ediyoruz.
Ben artık ağrısız yürüyorum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.